Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bir diferansiyel denklemler sorusuyla yine karşınızdayım. Bu kez birinci mertebeden diferansiyel denklemlerin uygulamasından olan mixture problem dediğimiz karışım problemleriyle ilgili bir soru çözeceğiz. Birçoğunuz bu soruyu görüyor sınavlarda. Hatta tank problemi diyoruz biz buna. Buna benzer bir örnek daha sayfamda mevcut. Umarım onu da izlersiniz ve beğenirsiniz. Videolarımı beğenmenizi ve paylaşmanızı önemsiyorum arkadaşlar. Çünkü bu kanalın birçok insana fayda sağlayacağını umuyorum. Beklentim insanlara katkı sağlaması. YouTube algoritmasında ne kadar beğenilirse bir video başkalarının önüne düşme olasılığı da artıyor. Bu yüzden bana destek olmanızı talep ediyorum. Evet, soruda İngilizce kitaptan aldığım bir soru ve hem İngilizcesini, orijinal metnin hem de çevirisini buraya ekledim. Çünkü bu tip sorularda çeviri olmadan veya işte İngilizcemiz iyi değilse yanılabiliyoruz. Ee, işin matematiksel boyutu ayrı. Diferansiyel denklemi kurduktan sonra çözmesi çok kolay zaten. Önemli olan yani ikinci nokta da bu denklemi kurabilmek. Her şeyden önce arkadaşlar akış problemlerinde her zaman için e, buradaki miktar, işte bir şeyin miktarı soruluyor. Neyse biz ona Q diyelim. Bu Q'nun e, miktarı zamana göre değişimi. E, burada bir diferansiyel denklem var. Yani Q'nun zamana göre değişimi. Bu D Q bölü D T olarak gösterilir diferansiyel denklemlerde. In eksi out. Bütün olay budur arkadaşlar. Yani içeriye girenler ve çıkanlar. Yani tankın içine akanlar ve dışına akanlar. Bunları düzgün bir şekilde ifade ettiğimiz zaman diferansiyel denklemimizi oluşturuyoruz. Şimdi soruyu okuyalım. A tank initially contains a hundred gallon of pure water. Başlangıçta bir tank, bir tankta yüz galon saf su bulunmaktadır. Starting at t is equal to zero, a brine containing four pounds of salt per gallon flows into the tank at the rate of five gallon per minute. Yani t eşittir sıfırıncı andan itibaren tankın içinde dakikada beş galon hızla galon başına dört pound tuz içeren bir salamura. Brine salamura demekmiş arkadaşlar. Ben de bunu bugün öğrendim. Böyle bir karışım var. Akmaya başlıyor. The mixture is kept uniform by stirring and the well-stirred mixture flows out at the slow rate of three gallons per minute.
Bu e, kept, uniform and stirring, well stirred kelimelerini çok bu karışım problemlerinde görüyoruz arkadaşlar. Karışım e, eşit miktarda, yani uniform, yani düzgün dağıtılıyor ve iyi karıştırılmış bir karışım. Yani well stirred deniyor buna. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Yani, yani iyice birbirine geçmiş durumda tüm maddeler. Yani tuzlar e, suyun içinde çözülmüş gibi de düşünülebilir. Ve bu şekilde slower rate of three, yani beş e, galon içeriye bir karışım giriyordu. Bundan üç galon daha yavaş bir şekilde, yani iki galon, yani üç galonla e, dışarı akması sağlanıyormuş. Yani burada ben e, biraz tereddütte kaldım aslında. Dakikada üç galon daha yavaş derken üç galonla mı dışarı atılıyor, yoksa hani beş galon dışarı giriyor, daha yavaş üç galon dışarı atılıyor, iki galon. Ee, orada biraz muallakta kaldım arkadaşlar açıkçası. Ee, ve araştırdığım kaynaklarda da bunun üç galon olarak dışarı akış hızının verildiğini e, teyit ettim. Dolayısıyla önce biz diferansiyel denklemimizi bir kuralım. İçeri neler giriyor? In. Bunu yazalım. İçeri dakikada beş galon, içinde e, dört pound olan, yani galon başı dört pound olan bir sıvı giriyor arkadaşlar. Yani beş e, galon bölü dakika çarpı dört pound bölü galon. Bakın bu çarpma işleminde galonlar birbirini götürecek ve sonuç olarak yirmi e, pound bölü dakika. Yani dakikada yirmi pound oranında tuz miktarı e, girmekte karışımımıza. E, T sıfır anında ne kadar burada? Şimdi biz Q T'yi bulmak istiyoruz. Q T bize tuz miktarını veren fonksiyon. Bunu da belirtelim arkadaşlar. Q T tuz miktarı ve başlangıçta saf su olduğu için Q sıfır sıfırdır. Yani tuz yok manasında. Saf suda çünkü tuz konsantrasyonu yüzde sıfırdır, yani sıfırdır, hiç yoktur. Peki çıkışta ne var? Ee, giriş bu şekilde. Çıkış nedir? üç galon Dakikada üç galon çarpı e, tuz miktarı. Şu anda mesela kapta ne kadar tuz miktarı var? Şimdi net olarak yüz saf galon su bulunmaktaydı. Bunun üstüne beş galon sıvı girerken üç galon çıkış yapılıyor. T birim. Yani yüz artı iki T oluyor İçerideki sıvı miktarı ve biz burada Q'nun e, tuz, yani tuz konsantrasyonunu Q, Q bölü yani Q'nun toplam sıvı miktarını bölümüyle hesaplayabiliriz arkadaşlar. Bu da yine birimi lib, e, yani e, pound bölü e, galon olarak yazılabilir. Dolayısıyla bu çarpma esnasında yine galonları götüreceğiz ve üç Q eksi yüz artı iki T yazacağız. Ben burada galonları götürmek yerine bunu mu sadeleştirmişim? İlginç. Evet. Böyle bir şey bulduk arkadaşlar. In out. E, dolayısıyla bunların farkı bize diferansiyel denklemi verecek. D Q D T eşittir yirmi eksi üç Q bölü yüz artı iki T. E, yani bu bir diferansiyel denklem olarak yazılabilir. Hatta şey olarak da mı yazsak? Payda eşitlesek T'ler de buraya geliyor. Q yok, olmuyor. Lineer diferansiyel denklem yazmak daha iyi arkadaşlar. Şöyle ki D Q bölü D T, bunu sağ tarafa atıyorum, artı üç bölü yüz artı iki T çarpı Q eşittir yirmi. Burada Q'nun katsayısına biz P T diyebiliriz. Sağ taraftakine de işte Q T demiştik. Ki bunun çok önemi yok. Bu linear differential equation'dır. Lineer denklemler genellikle tam denklemler değillerdir. O yüzden integrating factor, yani integral çarpanı bulmamız gerekiyordu. O da E üzeri P T D T formülüyle hesaplanıyordu. E üzeri üç D T bölü yüz artı iki T.
Burada bir değişken değişimi yapıyoruz arkadaşlar. yüz artı iki t'ye u diyelim. Du eşittir iki dt. Yani dt eşittir du bölü iki olacak. O yüzden e üzeri üç bölü iki integral du bölü u e üzeri üç bölü iki ln u e üzeri ln u üzeri üç bölü iki. Ln ile u e, e bu şekilde yazılırsa birbirini götürür ve u üzeri üç bölü iki kalıyor arkadaşlar. U neye demiştik biz? yüz artı iki t. Şuraya sığdırayım da yukarı geçeceğim. Integrating factor. Evet. Şimdi bu integrating faktörü bulduktan sonra ne oluyor? Elde ettiğimiz lineer denklemin her iki tarafını bununla çarpmamız lazım ki exact differential equation olsun. yüz artı iki t üzeri üç bölü iki çarpı dq bölü dt artı aynısını buraya yazdım çarpı üç q bölü yüz artı iki t üzerinde ee, ne vardı burada? Evet, bir vardı yani. Bir şey yoktu. Eşittir yirmi çarpı yüz artı iki t üzeri üç bölü iki. Artık bu denklem exact differential equation'dır. Yani tam diferansiyel denklemdir. Yani bir şunla şunun çarpımının türevidir sol tarafı arkadaşlar. Dikkatli bakarsanız. Yani d bölü dq dt eşittir e, q çarpı yüz artı iki t üzeri üç bölü iki eşittir yirmi yüz artı iki t üzeri üç bölü iki. Her tarafı D T'den çarpmamız lazım bu integrali hesaplamak için. Öyleyse burada D T'yi kaldırıyorum. Böyle diferansiyel ile yazıyorum bunu. Şimdi eşitliğin her iki yanının integralini alıyorum.
Bunu yaptığımız zaman integrale türev operatörü birbirini yok etti. Q çarpı yüz artı iki t üç bölü iki eşittir yirmi. Şu integrali arkadaşlar bir önceki sayfamızda U demiştik hatırlarsınız. Aynı ona sadık kalarak bunu devam edelim. Du iki dt olacaktır. Yani yirmi çarpı buraya bir bölü iki gelecek. Belirsiz integral u üzeri üç bölü iki du yazılabilir. O yüzden bunlar gidiyor. Burada on kalıyor. Eşitliğin sol tarafı hala şu anda aynı. Sağ tarafta ise integral hesaplarız. üç bölü ikiye bir ekledik. beş bölü iki ters çevirip çarptık. iki bölü beş. U üzeri beş bölü iki. U neydi? yüz artı iki t üzeri beş bölü iki ve bir integral sabiti gelecek artı c. Buradaki sadeleştirmeleri yaparsak buradan iki geldi. Her tarafı buna bölersek Q T eşittir C çarpı yüz artı iki T üzeri eksi üç bölü iki olacak. Artı burası dört olacak. iki kere iki dört. Ve bunu buna bölersem beş bölü ikiden üç bölü iki çıkacak. iki bölü iki yani bir kalacak. Bu şekilde bir genel çözüme sahip olduğumuzu gösteririz. Yani bunu elde ederiz. General solution. Yani genel çözüm. Elimizde bizim koşulumuz vardı. Q sıfır eşittir sıfır. Başlangıçtaki tuz miktarı. Yani buraya sıfır koyarsam C bölü yüz üzeri üç bölü iki artı dört çarpı yüz artı sıfır eşittir sıfır olması gerekecek. Ee, arkadaşlar yüz demek onun karesi demek. Onun karesinin üç bölü ikinci kuvveti eşittir. Eksi dört yüz olacak burası. Karşıya geçirdim. Bu gider. Burası on üzeri üç olur. on üzeri üç de bindir. Yani içler dışlar yaparsak C eşittir eksi dört yüz bin. Açık açık bu. Uzun uzun yazarsak. Evet, bulduğumuz C'yi General Solution'da yerine yazarsak, ki bu formülü kullanacağız, bunu ee, şuraya yazalım. Eksi e, dört yüz bin bölü yüz artı iki t üzeri üç bölü iki artı dört çarpı yüz artı iki t. Evet. Bunu elde ettik arkadaşlar. Şimdi A ve B şıklarını hatırlayalım. yirmi dakika sonra ne kadar olur diyordu A şıkkında. O yüzden şimdi T'ye yirmi yazarak bunu hesaplayacağız. Q yirmi eşittir eksi dört yüz bin bölü yüz artı iki çarpı yirmi kırk üzeri üç bölü iki artı dört çarpı yüz artı iki çarpı yirmi kırk. O da yüz kırk yapar zaten. Şimdi eksi dört yüz bin bölü yüz kırk üzeri üç bölü iki artı dört çarpı yüz kırk. on dördü dört ile çarparsak elli altı yapar. Bir de sıfır koyduk bu. Yani burada bize en doğru yanıtı bilgisayar verecek arkadaşlar. Burada bakalım ne çıkacak karşımıza. Evet, burası beş yüz elli dokuz nokta yetmiş bir çıkıyor arkadaşlar. Yaklaşık olarak. Ben böyle buldum. Kontrol edebilirsiniz. Ee, videonun şimdi son kısmına geldik. B şıkkında e, Q T elli olduğunda T ne zaman, T ne kadar oluyor onu biz hesaplayacağız. Yani ne zaman sonra tuz miktarı elli olur? Bunu soruyor bize. Denklemde e, eşitliğin sol tarafını elli yazarak çözmeye çalışalım. elli eşittir eksi dört yüz bin bölü yüz artı iki t üzeri üç bölü iki artı dört çarpı yüz artı iki t. Yani bu denklemi çözerek t'yi bulabiliriz arkadaşlar. Tabi bunu söylemek çok kolay. Ee, nasıl yaparız bunu?
Evet, amacımız burada bunu göstermek size. Hmm. U diyelim bunu işlemlerde kolaylık için. Zaten U demiştik. Eksi dört yüz bin bölü U üzeri üç bölü iki artı dört U. Payda eşitleriz. elli eşittir. Eksi dört yüz bin artı dört U üzeri beş bölü iki bölü U üzeri üç bölü iki. İçler dışlar çarpımı yaparız. Ve buradan dört U üzeri beş bölü iki eksi elli U üzeri üç bölü iki eksi dört yüz bin eşittir sıfır denklemi geliyor arkadaşlar. Yani neden burada biz hiç sadeleştirme yapmadık ki? Bunları dörde bölünmez ama ikiye bölebiliriz. ikiye bölsek en azından daha sade olabilir. dördü ikiye böldüm iki. elliyi böldük yirmi beş. Burası da eksi iki yüz bin. Yani çarpanları ayırmayı düşünüyorum ki burada beşinci dereceden bir denklem gibi düşünebiliriz bunu. E, oldukça komplike bir denklem arkadaşlar. Yani soru böyle ters gelmiş bir soru. Yani u üzeri bir bölü ikiye burada m deyip hani bu iki üzeri bir bölü iki üzeri beştir ya, hani buraya da bir zaman iki m üzeri beş deriz. yirmi beş m küp deriz. Eksi iki yüz bin. Şimdi Euler teoremine göre diyor ki e, buradaki sabit işte köklerden rasyonel en az bir tanesi bunun bölenlerindendir diyor. Yani iki yüz binin bölenleri e, tek tek burada bakamayız. Açıkçası birin sağlamadığını görüyorum. ikinin sağlamadığını görüyorum ki iki yüz bin var orada. M yerine hangi değeri koyarsak iki yüz bin olur.
Bunu kestirmek oldukça güç arkadaşlar. Dolayısıyla ben burada bırakıyorum. Yani amacım zaten diferansiyel denklemi kurmak ve çözmek de bunları yaptık. Ee, elli için işlemler burada çok ters ve hesaplayamayacağız bunu. Hesap makinesi yapabilirsiniz ama. Burada ln almayı düşünebilir miyiz diye bakıyorum. Bir de bu taraftaki işlem bizim canımızı sıkıyor. Yani tamamıyla ortak paranteze alıp kurtulamıyoruz. O yüzden bence bu videoda sizin katkınıza olur diye düşünüyorum. Bir akış probleminde, tank programı, probleminde diferansiyel denklemi nasıl kurulduğunu gö- gösterdim. Sonrasında da A ve B şıklarında ne yapmanız gerektiğini de gösterdim. Bu videoda burada kalsın arkadaşlar. Beğenirseniz tekrardan sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.